Aşı olmak veya iğne yaptırmak orucu bozar mı? Aşı olmak veya iğne yaptırmak, orucu bozup bozmadığı konusunda İslam alimleri arasında farklı görüşlere yol açsa da, genelde şu esaslara dayanılarak değerlendirilir. Aşı ve iğnenin türü, besleyici özelliği olan iğneler, beslenme amacı taşıyan, örneğin, serum veya vitamin içeren, enjeksiyonlar orucu bozar. Çünkü bu tür maddeler vücudu besler ve sindirim sistemine dolaylı olarak katkı sağlar. Tedavi amaçlı iğneler, ağrı kesici, antibiyotik, aşı gibi tedavi amaçlı ve besleyici özelliği olmayan iğneler genellikle orucu bozmaz. Bu tür enjeksiyonlar doğrudan mideye ulaşmaz ve besleyici değildir. Aşılar. Aşılar genellikle bağışıklık sistemini güçlendirmek amacıyla deri altına veya kas içine uygulanır ve besleyici özellik taşımaz. Bu nedenle aşı olmak orucu bozmaz. Din alimlerinin görüşleri, Hanefi mezhebi, besleyici olmayan enjeksiyonlar orucu bozmaz. Şafii mezhebi, iğnelerin vücuda giriş şekline ve türüne göre değişebilir, ancak genelde besleyici olmayanlar orucu bozmaz. Zaruret durumu, eğer bir hastalık veya sağlık durumu nedeniyle iğne veya aşı yapılması gerekiyorsa, bu durum orucu bozsa bile kişinin tedavi olması önceliklidir. Daha sonra kaza orucu tutulabilir. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun görüşü, oruç, yemek, içmek, cinsel ilişki ve bunların kapsamına giren şeylerle bozulur. Bu sebeple, gıda ve keyif verici olmayan enjeksiyonlar, yemek ve içmek anlamına gelmediklerinden orucu bozmazlar. Aşı da böyle olup orucu bozmaz. Ancak gıda veya keyif verici enjeksiyonlar orucu bozar. Tedavisi devam eden hastalar, sağlıklarına kavuşup tedavileri sona erinceye kadar oruçlarını erteleyebilirler. Bununla birlikte, Ramazan ayında herkesle birlikte oruca devam etmeyi arzu ediyorlar ve oruç tutmalarına da başka bir engel bulunmuyorsa iğnelerini iftardan sonra yaptırmaları yerinde olur. Bu imkana sahip olmayanlar, tedavi ve aşı amaçlı iğne yaptırabilirler. Ancak oruçlu iken gıda ve vitamin iğneleri yaptıranların, ağızdan aşı alanların, damardan serum ve kan verilenlerin orucu bozulur. Daha sonra bu oruç kaza edilir. Sonuç olarak, aşı ve tedavi amaçlı birçok iğne, orucu bozmaz. Gıda veya keyif verici amaçlı iğneler, serum veya kan verilmesi, orucu bozar. Tedaviye devam eden hastalar, sağlık durumlarına göre oruçlarını erteleyebilirler. Unutmayın, hukuki ve dini konularda doğru bilgi almak ve karar vermek çok önemlidir. Umarım bu bilgiler oruç hakkında size yardımcı olmuştur. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.